Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklet vloguyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu bizim ilk kanalımız. Ama ilk kanalımız, evet.
İlk videomuz.
Sizinle beraber ilk videomuz. Arkadaşlar bu bizim ilk kanalımız. Benim adım Ogulcan Turker diye şimdi kayıtlı ama biz Yusuf'la ikimiz sonradan beraber çekmeye karar verdik. Bu arada Yusuf.
Ben Yusuf.
Arkadaşlar kanalın adını Yusuf and Olcan koyacağız. Daha değişik belki bir şey koyabiliriz ama söyleriz gene de. Ama biz şimdilik onu karar verdik. Arkadaşlar bizim kanalımızda fotoğraf yok, yani fotoğraflı diye başka şeye gitmeyin sakın. Fotoğrafsız şu anda <laughs> fotoğraf ayarlayacağız. Fotoğraf ayarladıktan sonra da şey yaparsınız işte. Arkadaşlar biz bisikleti gerçekten çok seviyoruz. Bu bisiklet vlogu. Bisiklet vlogu çekeceğiz, yani normal vlog çekmiyoruz. Bisiklet vlogu, bisikletle dolanıyoruz. Biz bisikleti gerçekten çok seviyoruz. Bisikleti.
Arkadaşlar bu arada daha demin bir tane video çektik.
Aynen arkadaşlar.
20 dakikalık.
Aynen.
Ses çıkmamış arkadaşlar yani.
Şu selfie çubuğu var ya, onu tak.
O derece sinirlendik ki.
Aynen. Şimdi kısa yapacağız.
Arkadaşlar şurada bir tane apar neydi onun?
Dur oğlum çekme ha.
İşte şu bunu taktık diye arkadaşlar ses gelmemiş.
Selfie çubuğunun şeyi var. Selfie çubuğunun o şeyi, onu takıp hani şey yapıyoruz ya. Keşke onu takmasaymışız. 20 dakika çok güzel video çekmiştik size ama maalesef gelemedi. Arkadaşlar şimdi çekmeyi düşünmüyoruz ama bence çekelim ya. Çekelim.
Çekelim de ama 20 dakika olmayabilir arkadaşlar.
Tamam devam edelim. Aynen arkadaşlar 10 dakika olabilir.
En fazla 15-16 dakika belki arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Çünkü vlog çekerken şu bir gerçek arkadaşlar, zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar acayip hızlı geçiyor.
Belki arkadaşlar o zaman hızıyla 30'u da bulabilirdi. Bence bulunmazdı.
Aynen arkadaşlar. Bisikletlerimizi gösterelim. Dur. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Şöyle. Bu benim bisiklet. Şurada gördüğünüz. Öbürü Yusuf'un bisiklet. Benim aynen.
Turuncu olan benim bisikletim.
Benimki daha bisikleti, Yusuf'unki normal bisiklet. Arkadaşlar biz böyle video vloglar çekeceğiz. Arkadaşlar biz challenge'lar yapacağız. Ondan sonra oyunlar çekeceğiz. San Andreas, GTA San Andreas, Need for Speed ve Metin 2 çekmeyi planlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada siz oyun derken kesin aklınıza GTA 5 gelmiştir arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar biz fakiriz.
Elimizde arkadaşlar GTA 5 kaldıracak bir bilgisayar yok.
Bilgisayarımız yok. Bir de aynen.
PlayStation da yok ama Olcan arkadaşlar yani PlayStation alacağını iddia ediyor. Alırsa da arkadaşlar oradan GTA 5 oynayabiliriz arkadaşlar.
Belki. Arkadaşlar ben alamıyorum çünkü gerçekten PlayStation ve GTA 5 pahalı, gerçekten pahalı. Bakacağım ama gene de alabilirim belki.
Arkadaşlar bir GTA 5'in CD'si arkadaşlar artık düşünün 105-110 lira.
Yani arkadaşlar biz onu alamayabiliriz ama alırsak kesinlikle çekeriz. İhmal etmeyiz. Outlast'ı düşünüyoruz aslında bir de. Outlast'ı alabilirsek. Yusuf Outlast'ı oynamaz. Ben oynarım. Outlast'ı ben yönetirim.
Oynamam da yani izleyebilirim arkadaşlar.
Ya aynen, belki izler belki de izlemez. Ben sadece çekerim. O kamerayla şey yapar. Arkadaşlar çünkü korkuyor Yusuf. Daha yeni biz internet kafedeydik. GTA 5 oynuyorduk.
Ve Outlast oynadık, GTA 5'i çekmeyi düşündük ama bu yanımızda değildi ve gerçekten aynen arkadaşlar, biliyorsunuz internet kafeler çok pis bir yer arkadaşlar.
Küfürler havada uçuşuyordu arkadaşlar. Ama biz arkadaşlar oyun oynamak niyetiyle gidiyoruz.
Aynen arkadaşlar, evet. Biz şeyimizde kanalımızda küfre yer vermeyeceğiz. Yani vermemeye çalışacağız. Eğer olursa çok özür diliyoruz.
Arkadaşlar
Şimdiden özür diliyoruz.
biz önceden arkadaşlar küfürü çok ediyorduk da arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Şimdi ara sıra da ediyoruz arkadaşlar ama bu vlog sayesinde küfüre yer vermediğimiz için arkadaşlar o küfürü de bırakmayı düşünüyoruz.
Aynen arkadaşlar. Küfür sigara gibi çok kötü bir millet.
İnşallah da bırakırız.
Yani birisi de küfür edersin, gelirsin dayağı yersin. Yani.
Arkadaşlar bu arada şimdi siz mesela daha çok bu vlogları YouTube'da pro olmuşlar çekiyor arkadaşlar. Böyle videolar da çok izlenmiyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Ama arkadaşlar her böyle vlogları veya videoların her başında mesela 1 milyon abonelik. Mesela tanıtayım Enes Batur, Murat abi GF diyeyim.
Ekin Soyak.
İşte <clears throat> onun dışında şey Hayrettin falan arkadaşlar.
Aynen.
Onlar da bizim bir zamanlar bizim gibiydi arkadaşlar.
Biz onların hepsini örnek alarak çekmeye çalışıyoruz evet arkadaşlar.
İşte arkadaşlar biz de gene büyük bir aile olmak için uğraşıyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
1 milyon abone şey yapıyoruz arkadaşlar.
11 milyon, yani 1 milyon olmamız arkadaşlar gerçekten çok zor. Yani büyük şeyler, o kanallar var. Onlar 1 milyon olmamış. Biz nasıl olacağız? Yani olamayız.
Ama işte her YouTuber'ın başlangıcı böyleydi.
100 kişi. Aynen. Aynen arkadaşlar. Bir şey daha diyeceğiz. Biz şimdi 20 dakikalık genellikle biz şeyler çekeceğiz, videolar çekeceğiz. Ama oyun videolarını kaç dakika çekeriz? 25 dakika ve yarım saat gibi çekeriz. 100 aboneye, 200 aboneye, yani yüzlüklere, binliklere falan bir saat özel oyun videosu veyahut da bisiklet vlogu çekebiliriz. Yani çekeceğiz de. Çünkü sizi gerçekten çok seviyoruz ve büyük kitle yapmak gerçekten çok istiyoruz. Arkadaşlar biz bisiklet, yani adı üstünde bisiklet vlogu olduğu için bisiklet sürerek geçireceğiz. Sadece bisiklet vlogunda maceralar yapacağız. Sadece bisiklet sürmeyeceğiz, maceralar da yapacağız. Normal vlog da çekebiliriz. O zaman işte yürürken falan şey yaparız. Şimdi bisikletlere geçiyoruz. Arkadaşlar bisikletlere geçtik. Şu an bisikletteyiz ve bisiklet sürerek size anlatacağız. Düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz montaj videoları da atacağız. Ben araba, ah sinekler çokmuş. Ağzımı yüzüme yapıştılar. Arkadaşlar ben arabaları ve şeyleri siktirin gidin. Tövbe estağfurullah. <laughs> Allah Allah, asabımı bozuyorlar. Bu kadar da olmaz ki. Özür diliyorum gerçekten arkadaşlar küfür ettiğim için. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben arabaları ve bisikletleri çok seviyorum. İnanılmaz derece seviyorum. Zaten kanalımızda var benim araba montajımı attım. Yusuf da bıçakları ve silahları gerçekten çok seviyor. Çok önem veriyor Yusuf. Onun zaten kelebeği falan var.
Ama arkadaşlar şimdi satışta. Şimdi elimde olan sadece bir bıçak var. O da orman bıçağı. Şey. Böyle yani yarısı bıçak yarısı da testere.
Adam var, adam var, adam var. Adamlardan gerçekten utanıyoruz arkadaşlar biz. Birisi bize bakınca.
Dedikodumu yapıyorlar.
Parti arabası arkada çıktı arkadaşlar.
Ne?
Parti arabası arkada çıktı. Sakın şey yapmayın. Biz şu an yani Çankaya'dayız çünkü. Şeyin önünde yani partinin o taraf önünde bir park var. Parkta dolanıyoruz da. Şimdi arkadaşlar.
Olcan mümkün oldukça hani onlar çekmemeye çalış abi. Elinden geldiği kadar çünkü arkadaşlar böyle şeyler arkada falan yanlışlıkla çıkıyor arkadaşlar, böyle parti otobüsleri falan.
Aynen arkadaşlar. Çok özür dileriz çıkarsa.
O yüzden arkadaşlar böyle o şey mesela arkadaşlar YouTube'a atıyorlar arkadaşlar MHP'liler videolarını böyle işte öyle bir şey sanmayın arkadaşlar. Biz kesinlikle arkadaşlar parti tutmuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Biz de yani solcu sağcı falan hiç sanmayın arkadaşlar.
Evet, hayır.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Biz öyle şey yapmayız. Zaten o işlere girmeyiz de. Okulda parti meselesi olduğu an arkadaşlar beni bilir. Hemen kapatın derim. Benim yani sınıf arkadaşlarım bilir beni. Arkadaşlar ben arkadaşlarıma oldukça düşkünümdür. Yusuf benim en sevdiğim kankalarımdan, pampilerimden birisidir. Benim Ömür diye arkadaşım var. Buradan ona selamlar, saygılar gönderiyorum. Onu ben gerçekten çok seviyorum. Çok cana yakın bir dostumdur o benim. Recep var. İşte böyle. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Ne diyelim? Biz San Andreas'te görevler yapacağız. Need for Speed'de de görevler yapıp arabalar açacağız.
Arkadaşlar bu arada ben Metin 2 oyununu oynayabiliyorum. Olcan bu oyunu bilmiyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar ben hiç oynamadım.
Ama arkadaşlar şimdi 30 level'lık bir çar var arkadaşlar.
Hiç.
30 level'lıktan arkadaşlar devam edeyim yoksa 1 level'lıktan size her şeyi göstereyim arkadaşlar. Siz onu belirleyin arkadaşlar. Bu arada Metin 2 oyunu arkadaşlar tam online oyun arkadaşlar. Ben size alım verebilirim arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar First Blood'da çekmeye çalışırız.
Yani arkadaşlar ekleyebilirsiniz.
First Blood'da seviyoruz gerçekten, oynuyoruz.
Ama arkadaşlar bu aralar pek oynamıyoruz.
Hadi Yusuf'a fark takalım.
Çünkü bir yerden sonra çok...
Yusuf'a fark takalım. Hadi. <laughs> Yusuf sana fark taktık biz.
Ne?
Sana biz fark taktık. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar ifşalama olaylarını yapmıyoruz birbirimize. Biz inanılmaz derecede küssek bile yapmayız. Gerçekten yapmayız. İhanet.
Arkadaşlar zaten küsmemizde en fazla bir hafta.
Aynen arkadaşlar o da belki.
Arkadaşlar zaten küsme ihtimali %10-15 ya da. <clears throat> Ama arkadaşlar yani küstüğümüz zamanlarda ikimizden biri arkadaşlar barışma teklifi eder zaten.
Aynen.
<laughs> Ben etsem Olcan kesinlikle kabul eder.
Arkadaşlar biz Aynen. Arkadaşlar biz ben 12 yaşındayım. Yusuf 11 yaşında, benden küçük. Büyük gibi gözüküyor ama gene de benden küçük bir yaş.
12'den günah.
Arkadaşlar şey diyeceğim. Bizim yanımızda bir tane daha arkadaşımız var, Damra. Buradan selamlar gönderiyorum. O aramızda değil çünkü şu an köyde büyük bir kaza geçirdi. Bisiklet kazası o da.
O kadar büyük değil arkadaşlar yani sadece yüzü sıyrıldı ama benim de arkadaşlar gözümü çıkabilir.
Ama arkadaşlar gerçekten Aynen bisikleti böyle pörtledi.
Arkadaşlar.
Lastikler cortladı. Kendisi bortladı. <laughs>
Arkadaşlar yani Damra'nın bisikletinin tekerleri değişmesi lazım arkadaşlar. O yüzden daha çok Damra aramızda.
Aynen. Onun
Mesela bir aylık Damra aramızda yürür.
annesi kızdığı için aynen yürür yani.
Yani bisiklette gelemez artık.
Aynen arkadaşlar. Onun annesi kızdı yani düştüğüne, onun için kızdı, yoksa öyle sinirli birisi değil. Biz tanıyoruz, çok iyi birisi. Buradan da selamlar gönderiyoruz ona. Yani onun iyiliği için kızdı. Ve o yüzden hani bisikletin tekerini yaptıramıyor şu anda. Kömürlükte yedek bisikleti varmış ama şu an çıkarmıyor.
Arkadaşlar bu arada biz Oğulcan'la ben birinci sınıftayken tanıştım galiba.
Aynen arkadaşlar. Biz çok iyiyiz.
Bir de ben Damra'yla da ana sınıfında tanıştım.
Elim acıdı, kayıyor.
Ama arkadaşlar işte biz o yüzden çok böyle takılırız arkadaşlar.
Oo, gidiyordu.
Bu arada arkadaşlar çalışlarla da hep üçümüz veya ikimiz de olabiliriz arkadaşlar.
İkimiz olacağız. Ama genellikle videolarda ikimiz olmaya genellikle çalışacağız. Yani ikimiz kesinlikle olmaya çalışacağız. Onlar gelirse gelir, davet ederiz. Yani daha çok arkadaşımız var bizim, bir sürü var.
Evet arkadaşlar.
Yani onlarla şey yaparız.
Ama arkadaşlar işte videoya gelebilecek arkadaşlar var ama onları bilmiyorum.
Aynen arkadaşlar. Bunu ben bu akşam atmayı planlıyorum. Ama atar mıyım bilemiyorum.
Ama arkadaşlar şimdi günlük vlog çekeceğiz, sabahları çekeceğiz.
Aynen. Ben onu kendim başlatırım. Yusuf sonradan işte Yusuf almaya giderim. Beraber çekeriz falan. Çok cikis olur. Cikis cikis. Arkadaşlar biz tesbihlere hayranız gerçekten. Yusuf'un abisi de gerçekten hayran. Onun çok güzel tesbihleri var. Bir 20-30 tane tesbih var. Kehribarı falan var. Gerçekten.
Kimin?
Abinin.
Yo abim de 5-6 tane
<laughs> La oğlum önceden 20-30 tane tesbih vardı.
vardı da hepsi dandik de.
İşte <laughs> arkadaşlar bize de tesbih.
Şimdi bir tanesini satışa koydu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bizde de tesbih var. Bizim de kendimizin var. Benim kukam var. Toz kehribarım var benim. Öyle işte arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar bisiklet dediğim gibi bisiklet vloglarında şey yapacağız. Dönme. Maceralar falan yapacağız işte. Kötü niyetli yapmayacağız. Hani cama taş atmakmış, matmakmış yapmayacağız.
Ama
Onlar şunu kötü şeyler. Bisiklet yarışları çekeceğiz arkadaşlar. Challenge'lar falan işte. Gıcık adam. Gıcık adam beni durdurdu. İşte bu yüzden adamları sevmiyorum. Yaşlılara gıcık oluyorum.
o kadar yaşlı değil ama çok yavaş.
Umursamıyorlar bizi. Evet.
Arkadaşlar biz şeylerimize, videolarımıza montaj koymaya çalışacağız. Biz gerçekten montajdan falan pek anlamıyoruz. Yani yapmayı elimizden geleni, sizin için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
O yüzden arkadaşlar videolar izleyerek arkadaşlar öğrenmeye çalışacağız. Bir de sizin arkadaşlar yani bize verdiğiniz şeyler mesela yönetmelerle ilgili de yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, biz lütfen abone olmayı unutmayın, likelamayı unutmayın videolarımızı. Eğer yorumlara sizin videonuzu ve Instagram hesabınızı, Facebook hesabınızı atarsanız sizi likelarız ve abone yani şey oluruz, sizi takip ederiz. Instagram'da zaten benim adım Ogulcan Turker diye.
Arkadaşlar
Ben orada şeyimi YouTube'un kanalına atarım.
benimki de Yusuf Emir SSG.
Duydunuz, tekrar söyle.
Yusuf Emir SSG arkadaşlar benimki de. Zaten resmini anlarsınız arkadaşlar. Ama yine de arkadaşlar böyle Olcan'la kendim şeyi bulamazsanız arkadaşlar Olcan'la kendi resmini çekerim arkadaşlar, koyarım.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ben dediğim gibi montaj videolarını yapmayı elimden geleniyle yapacağım. Çünkü benim aklımda şu an çok güzel montaj videoları var. Onları yapacağım. Canlı montaj videoları yapacağım. Nasıl yapacağım? Bisikleti yani tüyo vermeyeyim de yani bisikletleri şöyle falan çekeceğim. Şöyle güzel şeyler çekeceğim. İşte aklımda güzel şeyler var.
Arkadaşlar bu arada siz bizden Minecraft isterseniz arkadaşlar bilmiyoruz arkadaşlar ama o kadar Minecraft'ı ama arkadaşlar sizin için arkadaşlar çekebiliriz ama bilgisayardan çekemeyiz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar biz Minecraft'ı sevmiyoruz. Gerçekten ben sevmiyorum. Aynen belki. Aynen arkadaşlar Minecraft olan arkadaşlarımızdan alırız veyahut da küfür olmayan bir internet kafeye gideriz. Orada çekmeye çalışırız.
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz Minecraft oynamıyoruz ve sevmiyoruz da. Bilmiyorum, benim hiç sevmiyorum. Buradan seven arkadaşlarıma çok saygı gösteriyorum.
Arkadaşlar bu arada internet kafede video şey var mıdır onu da bilmiyoruz ama arkadaşlar bir saat içinde de orada yetmez arkadaşlar ama sizin için arkadaşlar biz 2 saat 3 saatlikte açtırıp çekebiliriz arkadaşlar o videoyu.
Bunu da çekeriz. Aynen arkadaşlar sizin için her şeyi yaparız. Siz merak etmeyin arkadaşlar.
Biz arkadaşlar burada büyük bir aile olmayı istiyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar sevgimizle, saygımızla ve komikliklerimizle büyük bir aile olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Kaç dakika oldu olacak?
Vallahi 15 dakika oldu.
İstersen bitirelim olacak.
Bilmiyorum ki bitirelim.
Arkadaşlar isterseniz bitirelim. Bir dahaki vlogda da görüşmek üzere.
Aynen. Bay bay arkadaşlar.